Merhabalar, bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir Salı MoonStar T V'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, gündemde Sezgin Baran Korkmaz'ın Avusturya'da tutuklanması var. İddianamesi malum A B D'de yazıldı. Üzerinde bir gizlilik vardı, o kaldırıldı. İçeriğinde neler var? Hangi isimlere dikkat çekiliyor? Hangi suçlamalar var? Buna bakacağız. Bununla birlikte Sedat Peker'in açıklamaları, ifşaları, itirafları, onun anlatımlarıyla ortaya çıkan bir yapı. Bu yapının ucu, mesela bunlardan biri de Sezgin Baran Korkmaz'dı. Nereye gidiyor? A B D bir ip tuttu. O iddianamede var. O ipi çektiğinizde mesela Türkiye'de en yüksek neresi gelecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan gelecek mi? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili akıl almaz iddialar varken Erdoğan Soylu'yu koru-, korudu, arka çıktı ve onu şu ana kadar en azından yedirmedi. Sanki bu iddialar hiç yokmuş gibi, hiç ortaya atılmamış, hiç konuşulmamış gibi ülkede devam ediyor ama arka planda biliyoruz ki bazı kaynamalar var. Buna dair, e, o iddianamenin arka planına geçmeden önce isterseniz C H P'nin o iddiasıyla başlayalım. C H P'nin iddiası şu yönde. Herkes Erdoğan sonrasına hazırlanıyor. Özellikle iktidar partisi içerisinde ellerde dosyalar, kayıtlar dolaşıyorlar. Erdoğan gittikten sonra ortaya çıkartmak üzere. Önce bu iddia, sonrasında Sezgin Baran Korkmaz'ın ipinin ucunun nereye gittiğini konuşalım.
Erdoğan'a tavsiyemiz o ahkamı örgütüne değil atadığı İçişleri Bakanı'na kessin. Bu ülkenin seçilmiş başbakanına nasıl kumpas kurduğunu ballandıra ballandıra anlatan bu atama İçişleri Bakanı değil mi? Partide herkesin Erdoğan sonrasına hazırlandığı, birbirleri için dosyalar topladığını cümle alem konuşmuyor mu? Ama Erdoğan çıkmış bir davadan bahsediyor. Bu davanın doların yeşili olduğunu, alınan ihaleler ve şişen banka hesapları olduğunu, üç beş ayrı yerden alınan ballı maaşlar olduğunu, uçan kaçan saraylarda yaşanan şatafat olduğunu sadece milletimiz görüp öğrenmedi. AK Parti örgütünün mensupları da görüyor. Şimdi onlara biz bir davayız, davanın mensubu olanlar birbiri aleyhine konuşmaz diyerek vicdanlarının sesini susturamazsınız. Bu kişinin masak raporu olmadan tahliye edilmesini isteyen de biz başsavcı vekili. Yemekte bu kişiyle resim veren kişi de bir Yargıtay üyesi.
Bu kişinin yurt dışına çıkmadan önce ziyaret ettiği yerde İçişleri Bakanlığı. Bakın çok açık söyleyeyim. Bu işler, bu işin arkasında çok güçlü bir siyasi irade yoksa yapılmaz. Biz soruyoruz. Bu işlerin başında kim var? Bu talimatları kim veriyor? Asıl bunun ortaya çıkması lazım.
Evet, gerçekten çarpıcı iddialar sevgili seyirciler. Bakın orada Faik Öztürk'ün anlatımında bir yemek masasından bahsetti. Şimdi o da o fotoğrafta gündeme geldi. Ee, hemen ismini de hatırlatalım. Sezgin Baran Korkmaz'ın hakkında soruşturma başlatıldığı günlerde Yargıtay üyesi Tekman Savaş Nemli ile bir yemekte bir araya geldiği ortaya çıktı. O ekrana getirdiğimiz yemek masasındaki isimlerden biri de Yargıtay üyesi Tekman Savaş Nemli. Şimdi aynı Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili soruşturmanın ihbarının da bizzat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından yapıldığını da Sedat Peker gündeme getirmişti. Hatta bu görüşmenin İçişleri Bakanlığı'nda olduğu ve bu görüşmeden sonra da Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıktığı e, bilgisini de, en azından iddiasını da Sedat Peker paylaşmıştı. Bir şey oldu mu bu isimlere? Oluyor mu? Yani bu yargı mensuplarına, bu hakimlere, bu İçişleri Bakanı'na herhangi bir şey oluyor mu? Olmuyor. Ama nerede bir şeyler oluyor? Yurt dışında oluyor. Avusturya'da yakalanıyor A B D'nin talebiyle ve A B D'deki hazırlanan o iddianamenin detaylarının üzerindeki gizlilik kararı da kaldırıldı. İşte detaylar. A B D Adalet Bakanlığı Avusturya'da on dokuz Haziran'da gözaltına alınan S B K Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sezgin Baran Korkmaz hakkındaki iddianamenin gizliliğini kaldırdı. Avusturya yargısı Korkmaz'ın A B D'ye iade talebinin görüşülmesi için beş Temmuz'a kadar tutuklu kalmasını kararlaştırdı. Korkmaz'ın avukatları ise hakkında Türkiye'de kara para aklama davası görülen ve iadesi talep edilen müvekkillerinin Türkiye'de yargılanmak istediğini söylemişti. B B C Türkçe'nin ulaştığı on beş sayfalık iddianamede Korkmaz'ın Türkiye ve Lüksemburg'daki banka hesapları aracılığıyla yüz otuz üç milyon dolar kara para akladığı iddia ediliyor. Korkmaz'ın kara para aklama yoluyla elde ettiği gelirlerinde A B D'nin Utah mahkemesinde Kingston ailesi üyeleri ve Lev Aslan Dermen'in yenilenebilir yakıt vergisi teşvikinden faydalanarak A B D hazinesini dolandırmakta suçladığı yolsuzluk ağıyla bağlantılı olduğu öne sürülüyor. Korkmaz ve işbirlikçilerinin yolsuzluk yoluyla elde edilen gelirlerle aklanan paraları Borajet Havayolu şirketini, Türkiye ve İsviçre'de otelleri, Queen Anne adlı bir yatı, İstanbul'da Boğaz'da bir villa ve apartman dairesini satın almak için kullandıkları da iddia ediliyor.
Korkmaz'a para transferiyle dolandırıcılık yapmaktan on ayrı suçlama yöneltildi. A B D, Sezgin Baran Korkmaz'ın yargılanmak üzere Avusturya'dan iadesini talep ediyor. Korkmaz, kara para aklamadan suçlu bulunursa yirmi yıla kadar hapis, suçlu bulunduğu her bir para transferiyle dolandırıcılık suçlamasından da yirmişer yıla kadar hapis, yargıyı ve soruşturmayı engelleme suçundan da beş yıl hapis cezasıyla karşı karşıya. Savcılık suçlu bulunması durumunda Korkmaz için toplam iki yüz yirmi beş yıla kadar hapis cezası istiyor. Adalet Bakanlığı, A B D Adalet Bakanlığı masumiyet karinesine dikkat çekerek bu suçlamaların iddia olunduğu her sanığın suçlu bulunana kadar masum kabul edildiğini de ifade ediyor. Detaylar bunlar ama herhalde o haberdeki en son cümle var ya, A B D Adalet Bakanlığı'nın masumiyet karinesi. Yani bunca suçlama yapılıyor sevgili seyirciler. Bu kişi isteniyor. A B D'ye eğer Avusturya verirse A B D'ye götürülecek, yargılanacak. Bakın hakkında iki yüz küsür yıldan fazla hapis cezası talep ediliyor ama ne deniyor? Masumiyet karinesine dikkat çekiliyor. Her sanığın suçlu bulunana kadar masum kabul edildiği özellikle vurgulanıyor. Yani karar çıkmadan kimseye suçlu de-, denmemesi vurgusunu o yargı kararıyla yapılıyor sevgili seyirciler. Türkiye'ye biraz sonra dönüp bakacağız. Türkiye'de neler oluyor, neler. Sadece gazete haberleriyle, sadece atılan birkaç Twitter mesajıyla insanların mallarına çöküldü Türkiye'de ve çökülmeye devam ediliyor. İnsanlar hala cezaevinde özgürlük hasretiyle bekliyorlar. Üstelik de ortada hiçbir somut delil olmamasına rağmen. Şimdi bu ipin ucu nereye kadar gidiyor? Yani evet, A B D'de iddianame hazırlandı. Sedat Peker bazı şeyler söylüyor. Türkiye'de sanki böyle bir şey yokmuş gibi davranılıyor. Yani Türkiye'de Türkiye'de harekete geçecek bir yargı merci yok. Bir savcı yok bununla ilgili iddianame hazırlayacak. Bununla ilgili davayı kabul etmeye cesaret gösterecek bir mahkeme yok. Bir hakim yok sevgili seyirciler. Şu ana kadar en azından durum böyle. Bakın Gazete Duvar'dan Bahadır Özgür önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Onu bir dinleyelim. Ondan sonra devam edelim. Sezgin Baran Korkmaz olayı gayye kuyusu. Skandalın kavşak noktasındaki Paramount Hotel siyasi ve iktisadi çürümenin abidesi olma yolunda hızla ilerliyor. Sadece rüşvet ve kara para meselesini barındırmıyor çünkü. Türlü şantajları, mala çökmeleri, ihale pazarlıklarını da içeriyor. Siyasetçiler, gazeteciler, emniyet müdürleri, bürokratlar, silah tüccarları. Medya tetikçilerinin masasında Mavi Vatan mimarı Emekli Paşa da boy gösteriyor.
Salkım saçak bir skandal bu. İşin fazla dallanıp budaklanmasını istemeyecek olanların sayısı hayli fazla. Dolayısıyla otelin etrafında kapkaranlık bir ağ örülü. Skandalın S B K, Veys Ateş ve Süleyman Soylu'nun ötesine geçmesi için ağın ilmek ilmek çözülmesi lazım. Çözülür mü peki? Bu bir dosya sevgili seyirciler. Uzun bir yazı, içinde belgeleri de var. Bahadır Özgür, Gazete Duvar'da. Uzun olduğu için biz bir kısmını paylaştık. E, merak edenler detaylı bir şekilde bu konuyu okuyabilirler. Öyle bir noktaya vurgu yapıyor ki sadece rüşvet ve kara para meselesini barındırmıyor diyor bu. Çünkü şantajlar var, mala çökmeler var, ihale pazarlıkları var. Sadece o otelde dönenlerden haberdar olduk. Nasıl haberdar olduk? Sedat Peker'in o videolarıyla. Öyle bir nokta ki siyasetçiler, gazeteciler, emniyet müdürleri, yüksek yargı mensupları, yargı mensupları hepsi bu işin içindeler. Bir araya gelmişler. Neler dönüyor, neler. Bir yargılama var mı? Maalesef bununla ilgili bir yargılama yok. Bakın o isimlerden biriyle devam edelim sevgili seyirciler. Özışık kardeşler biliyorsunuz. Süleyman Özışık. Ee, Süleyman Soylu'yla, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Sedat Peker arasında bir aracı olduğu iddia edilmiş. Reddetmiş. Sonrasında Sedat Peker videosunu paylaşmıştı. O Süleyman Özışık çok skandal bir itirafa imza attı. Bu yenilir yutulur bir itiraf değil. Soylu'ya diyor Süleyman Özışık, masum olduğuna inandığım binlerce insanın dosyasını götürdüm, görevlerine iade edildiler diyor. Kimlerden bahsediyor? K H K'lılar. Türkiye'de yargısız, mahkeme kararı olmadan fişleme dosyalarıyla görevlerinden edilen, cezaevlerine gönderilen yüz binler, on binler sevgili seyirciler. Şimdi Süleyman Özışık kim ki bu dosyaları görüyor, alıyor, bu dosyalar buna geliyor. Masum olduğuna inandığım diyor. Sen kimsin ki insanların suçlu veya masum olduklarına karar veriyorsun ve bu dosyaları İçişleri Bakanı'na götürüyorsun ve bu kişiler görevlerine iade ediliyorlar. Senin görevin ne? İçişleri Bakanı'nın görevi ne? Mahkeme misiniz? Yargı mensubu musunuz? Son karar merci misiniz? İnsanları ne hakla yargılıyorsunuz? Bakın bunları kendisi yaptığını övünerek yapan, anlatan, itiraf eden bu gazeteci kılıklı diyelim. Çünkü bunun mesleğinin ne olduğunu açıkçası bilmiyoruz. Bu isim hala konuşuyor ve bu isimle ilgili de tek bir yargı mensubu harekete geçmiyor.
Evet, bu mala çökmeler Sedat Peker'in anlatımlarıyla ortaya çıkmadı sevgili seyirciler. Süleyman Özışık orada işte itiraf ediyor. Ama onun itiraflarıyla da ortaya çıkmadı. İnsanların mallarına çöküldü. Yargı yapılmadan, yargılama yapılmadan. Bakın, hiçbir delil olmasına gerek yok. Türkiye'de bu işler öyle işliyor. Görüyorsunuz, anlatıyorlar. Hiçbir delile ihtiyaç duymuyorlar. İktidar suçlu ilan ediyor ve suçlu oluyorsunuz. Malınıza, mülkünüze çökülüyor. Özgürlüğünüzden oluyorsunuz. yedi yıl, sekiz yıl, on yıl hapis cezaları havada uçuşuyor. İddianamenize bakıyorsunuz. İddianamelere bakıyoruz daha doğrusu. İçinde somut tek bir suç yok. Bakın o isimlerden biri iş insanı Akın İpek. Süleyman Özışık'ın bu itirafından sonra adeta isyan etti. İş insanı Akın İpek, gazeteci Süleyman Özışık'ın ihraç edilen bazı kamu görevlilerinin dönmesi için Bakan Soylu'ya dosyalarını verdiği yönündeki açıklamasına tepki gösterdi. Özışık'ın açıklamasının yer aldığı haberi alıntılayarak paylaştığı sosyal medya mesajında İpek, çökmenin küçüğü var, büyüğü var. Türkiye Cumhuriyeti hazinesi ve kamu kurumlarından sonra son on yılın en büyük çökmesi nereye yapıldı derseniz tartışmasız Koza İpek grubu derim. En cani, en yüzsüz çete hangisi derseniz İpek ailesine çöken çete derim ifadesini kullandı. Akın İpek, Koza İpek dosyasının Tekin İpek ve annesi Melek İpek'in savunmalarının ileride hukuk fakültelerinde ders olarak okutulacağını da belirtti. Resmi olarak sahte belgeyle soruşturma başlatmışlar. Sahte belgeyle kayyım atamışlar. Altın madeninden çiftlikteki ineklere kadar el koydular. Yetmedi, gaspı örtbas etmek için on dört yaşındaki çocuklarımızdan yetmiş beş yaşındaki annemize kadar mahkum ettiler. Gerçekten de sevgili seyirciler, Akın İpek'in bu mesajları çok çarpıcı. Sadece Akın İpek değil elbette, binlerce insanın malına mülküne bu dönemde özellikle el kondu. Şimdi ortaya çıkıyor işte bu bazı itiraflarla, bazı e, anlatımlarla, ama bir şey değiştiriyor mu Türkiye'de? Hiçbir şeyi maalesef değiştirmiyor. Şimdi Devlet Bahçeli'den skandal ötesi bir açıklama geldi. Biraz önce programın başında A B D'deki yargı mercilerinin o Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili hatırlattıkları masumiyet karinesini size okumuştum, duyurmuştum. Şimdi bir de Türkiye'ye bakalım. Mesela meclis çatısından Bir partinin genel başkanı Devlet Bahçeli bakın neler söylüyor. Evet, öldürülen Deniz Poyraz sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde İzmir'de H D P binasında katledilen masum bir vatandaş. Evet, Deniz Poyraz bu. Katil de hemen ekranda gördüğünüz bu elinde tüfekle duran bu kişi. Peki Bahçeli ne diyor? Öldürülen Deniz Poyraz'ın kim olduğunu ben size söyleyeyim diyor. Şehirden dağa çıkmak isteyen P K K sempatizanlarını terör kamplarına sevk eden milis işbirlikçisidir diyor. Örgütün hain eylemlerine yardım ve yataklık yapan terörist demektir diyor. Öldürülen genç bir kadına terörist diyor. Meclis çatısından yapıyor bunu. Katile hiçbir şey söylemiyor. Tek kelime etmiyor. Peki bu ifadeleri kullanan Devlet Bahçeli hangi mahkeme kararına göre bu öldürülen genç kadını terörist ilan ediyor? Hakkında böyle bir dava var mı? Hakkında böyle bir soruşturma açılmış mı? Hakkında böyle bir karar var mı? Bu cezaevindeki bir insan mı? Yani terörist olmak suçundan yargılanmış da hapis mi yatmış? Hayır, bunlar yok. Peki ne hakla bunu yapıyor? Hedef gösteriyor. Bakın bununla ilgili de H D P eş genel başkanı Pervin Buldan şöyle diyor. Hükümetin küçük ortağı İzmir katliamını açıkça üstlenmiştir. Yeni cinayetlere, yeni katliamlara kapı aralayarak azmettirecek olan bu tehlikeli söylemler karşısında savcıları buradan derhal göreve çağırıyoruz diyor. Ülkede savcılar var mı bilmiyorum. İsmen varlar. Ne iş yapıyorlar onu bilmiyoruz sevgili seyirciler ama göreve gelmeyecekleri, yani işlerini yapmayacakları ortada. Tek bir savcı acaba bununla alakalı Devlet Bahçeli ile ilgili bu ötekileştiren, bu hedef gösteren ifadeyle ilgili bir işlem yapacak mı? Tabii ki bu sorunun cevabını hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Yapmayacak maalesef. Evet, bir yandan da H D P'nin kapatılmasına yönelik girişimler hem A K P kanadından hem de M H P kanadından devam ediyor. Bir iddianame hazırlanmıştı. O iddianame Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edildi.
Biz kararlıyız. H D P'yi sonuna kadar savunacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. H D P'yi yaşatacağız. H D P Türkiye'nin aydınlık geleceğinin ışığı olan çok güçlü bir fikriyattır. Bir mahkeme kararıyla bunu etkisizleştirebileceklerini, bir dava süreciyle bu yoldaki kararlılığa gölge düşürebileceklerini sananlar Çok büyük yanılıyorlar. Bu davayı bize karşı sindirme, şantaj aracı olarak kullanmak gibi plan yapanlar varsa bilsinler ki tam tersiyle karşılaşacaklar. Bu gücü, halktan aldığı siyasi gücünü Türkiye'nin geleceğini ve politik dengelerini belirleme konusunda kullanacağı yolları mutlaka bulacaktır. Bütün yollar kapatılsa bile H D P halkla birlikte yeni yol mutlaka açacaktır. Şüphemiz yok. Bütün bedel ödeyen arkadaşlara sözümüz var. En başta Deniz kardeşimize sözümüz var. H D P'yi yaşatacağız, büyüteceğiz, mutlaka kazanacağız.
Ve çok tepki çeken, yine gündem olan bir açıklama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Evet, yeni bir yasağımız oldu sevgili seyirciler. Erdoğan'ın müzikle ilgili kısıtlamaları yirmi dörde çekiyoruz. Kusura bakmayın, gece kimsenin kimseyi rahatsız etme hakkı yoktur sözlerine tepkiler geldi. Kusura bakıyoruz tepkileri özellikle sevgili seyirciler. Müzisyenler tepki gösteriyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kusura bakmasınlar, gece kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yoktur sözleriyle duyurduğu bir Temmuz'dan itibaren gece on ikiden sonra müzik yasağı açıklamasına kusura bakıyorum, kusura bakıyoruz etiketleriyle birçok Twitter mesajı atıldı. Yine tepki gösteren isimlerden biri de rapçi Ezhel'di. Dünya Müzik Günü'nde benim sevgili ülkemde diktatör tarafından saat sıfır sıfırdan sonra müzik yasaklandı. Aman devletime toz kondurmayayım diye ülkeyi toz içinde bırakmak mı sizce vatanseverlik diyor. Bakın, Kemal Özkiraz'dan, Avrasya Anket'in başkanı, çok çokça paylaşılan, çok gündem olan bir mesaj. Çalındığı halde A K P'yi zengin etmeyen tek şey müzikti, onu da yasakladılar diyor Kemal Özkiraz. Şimdi burada iki farklı görüş ön plana çıkıyor sevgili seyirciler. Biri diyor ki mesela, aman canım işte Cumhurbaşkanı Erdoğan gündem değiştiriyor, siz de buna tepki gösteriyorsunuz, haliyle de onun oyununa geliyorsunuz. Ama diğer bir görüş de siz böyle diye diye, yani onlar gündem değiştiriyor, oyuna gelmeyin, tepki göstermeyin diye diye bunlar A K P, Erdoğan kafasındaki ülkeyi adım adım şekillendirdiler. Artık son aşamaya geldiler. Belki, belki de gömdükleri Türkiye Cumhuriyeti, o laik cumhuriyetin üzerine tabutun son çivisini çakmak için artık son hazırlıkları yapıyorlar. Tepkisi var. Aslında bu bana biraz daha yakın geliyor. Evet, gündem değişiyor mu? Değişiyor. Evet, gündemde, gündemde O mallara çökme, o Sedat Peker'in anlattığı suç yapılanması, içinde emniyet mensuplarının, yargı mensuplarının, İçişleri Bakanı'nın, gazetecilerin olduğu o kirli yapının konuşulmasını engelliyor mu? Engelliyor diye düşünebilirsiniz. Aslında bunun engellenmesine gerek yok. Hepsini bir arada konuşabiliriz sevgili seyirciler. Her bir konuyu bu programda nasıl konuşuyorsak bütün gazeteciler bunu programlarında konuşabilirler. Bu, bu o kadar basit bir şey değil. Çıkıyor ülkenin cumhurbaşkanı, gece on ikiden sonra müzik yok diyor ve müzik olmuyor. Her şey bu kadar basit mi sizce? Her şey bu kadar kolay mı? Tek bir açıklamayla müzik olmuyor. Bakın böyle bir ülkeye geldi. Böyle bir ülkeye adım adım getirildi. Bugün bu müziği yasaklayan mesela bir gün akşam çıkıp veya meclisten gündüz fark etmez veya çıkmasına gerek yok. Tek bir genelgeyle şöyle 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 giyinmeyi yasakladık dese ne olacak mesela? Ne olacak? Nasıl karşı çıkacak insanlar? Alın müziği yasakladı. Gece on ikiden sonra çalarsanız polis kapınıza dayanacak. Tutuklanabilirsiniz, gözaltına alınabilirsiniz. Suçunuz ne? Müzik yaptığınız için, müzik dinlediğiniz için mesela. Yarın başka şeylere müdahale geldiğinde nasıl tepki göstereceğiz? İşte bu kadar tehlikeli bir noktaya, yaşam tarzına, insanların yaşam tarzına somut müdahaleye kadar geldi bu iş maalesef. Bakın Profesör Doktor Vedat Demir, İstanbul Üniversitesi'nden bir profesördü. O da K H K ile görevinden oldu. Çok özet, çok güzel bir mesaj paylaşmış. Kürt, Türk, Alevi, Sünni, sağcı, solcu, liberal, sosyalist, muhafazakar, bütün muhalifler ya demokrasi, hukuk ve insan hakları temelinde birleşerek bu karanlığı aşacağız ya da tek tek mahallelerimizin karanlığında faşizmin kurbanı olacağız diyor. Vedat Hoca, Profesör Doktor Vedat Demir o kadar güzel özetlemiş ki sen ben o bu şu bu neyse birbirimizi yerken, kavga ederken, senin mahallen şöyle benim mahallem böyle derken, bakın bu Türkiye'yi adeta karış karış her şeyiyle ele geçirmiş bir iktidar. Buna bir suç yapılanması da diyebilirsiniz sevgili seyirciler. Bizim olan, sizin olan, bu ülkeye ait ne kadar değer varsa hepsini tek tek yok ediyor, hepsini tek tek gömüyor, her türlü ışığı söndürüyor ve hepimizi bir karanlığın içine hapsediyor. Yarın tek bir mum ışığı derecesinde küçücük bir ışığımız bile kalmayacak bu gidişle.
Bakın öyle bir yiyorlar ki sevgili seyirciler. Öyle bir yiyorlar. Öyle gözümüzün önünde ağızlarını şapurdata şapurdata yiyorlar ki biz biliyoruz, görüyoruz ama hiçbir şey diyemiyoruz. İnsanların açlıktan intihar ettiği bir ülkede üç maaş, dört maaş, beş maaş, bakın abartmıyorum altı maaş, yedi maaş. Arttırayım mı sevgili seyirciler? Arttırayım mı? Bakın on bir maaş alan var. on bir maaş. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz on bir maaş alıyor. Yardımcısı Davut Arpa da beş ayrı yerden maaş alıyor. Kim mi bu? Genel Müdür Fahrettin Poyraz. A K P'li eski milletvekili elbette. Türkiye iki ve ikiden fazla maaş alan A K P'li isim ve bürokratları konuşurken A K P Bilecik eski milletvekili Fahrettin Poyraz'ın on bir farklı yerden maaş aldığı ortaya çıkmıştı. Sözcü yazarı Saygı Öztürk gündeme getirdi ve bakın o listeyi de paylaştı. on bir yerden Genel Müdürlük var, Gübretaş'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı var. Bakın Tarım Kredi Holding'in yine Yönetim Kurulu Başkanıymış. Bereket'in Yönetim Kurulu Başkanı, Bereket Emekliliğin Yönetim Kurulu Başkanı, Bereket Sigorta'nın Yönetim Kurulu Başkanı, Gübretaş Maden A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı, Tarım Kredi Sera A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Yok yok sevgili seyirciler. on bir ayrı yerden maaş. Adına da ne diyorlar biliyorsunuz bunun? Huzur hakkı diyorlar. Aman huzurumuz bozulmasın diye de ülkede milyonların huzuru kalmadı maalesef. Bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz sevgili seyirciler. Sizleri habersiz bırakmamak, gündemin bütün başlıklarını en ince detayına kadar yorumlarla, analizlerle, sıcak başlıklarla aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Fazlasını da yapmaya çalışıyoruz. Lütfen bizden ayrılmayın. Yayınları beğeniyorsanız, şahsi hesaplarınızdan paylaşırsanız çok daha geniş kitlelere ulaşması bakımından WhatsApp'tan, Facebook'tan, Twitter sayfalarından bizi çok çok memnun edersiniz. Hoşça kalın.